Gülme krizine girdim.
Ama dur, gülerken gerilirsin ha. Hangi gözün istiyorsun?
Ama hiç.
Ha bu tarafı yapayım daha yakın hani. Abi saçını çek, dur dur. Şey yapma.
Gülme gülme.
<laughs> Daha kötü.
Gülme göze girmesin.
Ne havle ya, inanmıyorum.
Şimdi gözüne girecek.
Ha tamam doğru, bir tarafı yapalım. İkisi.
Birinden birine geçer.
Hayır, ikisinin arasındaki farkı görsün.
<laughs>
Ya güldürme lan.
Ama mantıklı sultanım, evet.
La hayatım.
Biraz kendimi toparlayayım.
Dur. Şey, enerji sarf etme. Enerji harcama. Şimdi farkı göreceksin. Allah Allah. Sen...
Bari menemenimi yiyeyim de ondan sonra.
O menemeni ben ellerimle edeceğim sana. Hasbinallah. Gel buraya kız. Gel buraya. Videoyu al onu, videoya.
Sana gösterirsin.
Tüh kendime. Gel buraya gel. Tübe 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 gel. Gel. Aa, otur oraya. Bak. Ulan benim parmağım yandı vicdansız, Allahsız. Otur da. Şuraya bir. Aa da şimdi sevgili izleyenler. Bayanlara estetik bıçak değmeden nasıl yapılır sırrı öğretim. Tabi bu şimdi bildiğimiz biber ama bildiğimiz biber değil. Yani acı biber. Bu da bildiğimiz insan değil. Ya böyle insan olur mu? Ha böyle her şey gülüyor ya. Sonuçta konu mankenimiz Sayın Nurgül Hanımefendi.
Tutarsa piyasaya süreceğiz.
Yalan yapıyorum. Çekmiyorum da vallahi çekmiyorum.
Yok, çekmiyorum ya.
<laughs>
Çek ulan. Bismillah diyorsun eğer Müslümansan.
Oo.
Yok Hristiyansan İsa adına, Musa adına fark etmez. Biz Tengri adına diyoruz. Şimdi bu biberin tabi özelliği çok özel bir biber. Bak şimdi. Bak bak suyu bak. Kırmızı su. Gördün mü? Bak biberin kendi değil. Şimdi bismillah. Ha bu gözü. Dur. Bak gözüne kaçırmaz sonra. <laughs> Aynı gülmeyi yapamayabilirsin. Şu görmüşsünüz kaz ayağı olan tarafa şöyle uygulamalı şekilde sadece bu kadar. Ah. Şimdi bak göreceksin. Ah bu kadar ha. Olay buydu. Etkisini gösterdi bak. Ne kadar ben ne dedim, çok mutlu olacak gülecek. Aha bak. Aha da buyurdu. <laughs> Bu kadar hızlı etki gösteren bir formül var mı? Ulan ha bir parmakla iş bu kadar oluyor bak. Bak şu anda mutluluktan.
Uçuyor.
Evet. Görüyorsunuz. Haksız mıyım? Neşe.
Haklısınız hocam.
Teşekkür ederim. Her zaman için teşekkür ediyorum. Dur o havrayı silmiyorsun.
Hiç de yanmıyor.
Yanmayacak zaten da niye yanacak diye çıkarttı onu.
Yok yok yürü Yürü git.
Düşünceleriniz? <laughs> Yürü git
Ha istersen farkı o tarafa da yapayım. Dur.
Başlamışken yapar.
Başlamışken yapalım tabii. Aynen vallahi ya. La ilahe illallah nenem ya. Ulan rahmetli nenem muhtemelen ha bu biberden kullandı. Çünkü çok yaşadı. Hakikaten lan bütün sülale öldü, o yaşadı. 101 yaşında gitti ya. Dur ha bunu aç bakayım. Ulan iyilik de yaramıyor ya buna. Dur ha bu saça bak saça.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şimdi bir mutlu kadın profili görüyorsunuz. Dokunuşlar, güzel dokunuşlarla olay ha bu bak. Biber dokunuşlar. <laughs> Ya iyi de ben de gülmeye başladım. Demek ki ben de mutlu oldum. Bir tesir daha yakaladım ha, bunu yapan da mutlu oluyor. Dur lan.
Uy, uy.
<laughs> Dur. Ha buraya gördüğünüz gibi konu mankenimiz çok mutlu. Bu mutlulukta ne edeceğini bilemiyor. Şimdi buraya uygulama yapıyoruz sevgili izleyenler. Ha böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu gaz ayağı kolay bir ayak değil. Tavuk ayağı olsa <laughs> kolay. Ha bunu çimento bile kapamaz. <laughs>
Gaz etti bilmem ne etti.
Dur da.
Ay,
Çimento bile kapalı.
La ona gaz ayağı deniyor da.
sesim yoktu ya.
Ha şimdi bak.
Yeter daha.
Dur, dur oraya sürmeyeceğim lan. Yanacıklara. La dur da. La tombiş yanacık olacak diyorum sana.
Yeter da yanıyor, yanıyor yani.
Yani <laughs> bunun bir etkisi de Karadeniz'de diyor ha. Dur oraya sürme, gözüne sürme. Ha buraya, ha buraya. Dur dur.
Oraya gerek yok, oraya gerek yok.
Dur la ha. Bak bak uygulama ha buradan böyle bismillah. Bak kıpkırmızı oldu yanaklar. Oldu 15 yaşında.
Siz estetik şeyler belli ki izliyorsunuz.
İzlemişim.
<laughs> Şekil şekil.
Ya ben kamım kardeşim. Bütün organik işleri bilirim.
Artık yanacağım. Her yerden yanacağım.
Yok yok. Ben kamım. Organik bütün şeyleri gördüm. Yalnız hayatımda hiç organik karı görmedim. <laughs> Ulan bir şeyinde bir şey var da Muhsin abi ya. Dudakları şişirek mi? Bak bu da tamam.
Ay, vallahi yok.
Tamam. Hiç elleme şimdi. Samimi diyorum bak hiç.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Tamam öyle kalsın.
2 saat böyle kalması lazım.
Tamam, kalan suyu da kafaya diksin, dudak mudak şişer zaten.
Yok o...
Yok, yok, o kadar da değil.
Yok yok. O kadar değil. Ha bundan bir parmak batır, bandır.
Ha böyle diline vur. Diline vur, korkma da. Ha bu kadar. Ha. Şimdi yaklaşık yarım saat sonra bak. Ha bunu yarım saat sonra göreceksin ne olacak. Ya gözüne kaçırma, elleme. Bozma da kendini. Ha bu kalsın bak estetik, görüyor musun?
Eğer başarılı olursa çekime devam edeceğiz. Olmazsa <laughs> kayıtları sileceğiz.
Şimdi sevgili izleyenler, uygulamalı olarak
Ama olmadı. Öncesini çekecekti, sonrasını.
doğru. Bak yakın al. Bak yanaklar kırmızı kırmızı oldu. Bak bu ne yapıyor? Allıktan kurtarıyor. O fardan kurtarıyor. Gözleri oldu vallahi gogoç.
<laughs> Vallahi hep aynaya bakacağım.
Bak ama güzel oldu da vallahi güzel oldu. Elleme, yıkama.
<laughs>
Vallahi dur da bir 10-15 dakika dursun. 10-15 dakika durduktan sonra ha bu yanaklara yumurta bile kırabilirsiniz. <laughs> Bal dök yala demişler ya. Aha öyle olacak. Ha, ha.
Ay sen hep böyle sanki şey bir olay yeri çeker gibi çekiyorsun.
<laughs> Ulan aynen o bizim profesyonel kamera.
Profesyonelce.
Bak bu arada sinüsleri de akıtmaya başladı. Ha burada.
<laughs> Git ya.
<laughs> Ha bu yanaklarla gözlere dokunma. Onlar kalsın kurusun öyle. Hiç elleme onları. Ben gideyim parmağımı yıkayayım. Yanlışlıkla gözüme gözüme sokar. Mezarlıktan ölüye.
Az önce ne demiştiniz siz? Duyamadık tam olarak.
Ha bunu bir alalım Nurgül hanımefendi şu anda benim yapmış olduğum menemendeki şeylerden bahsediyor. Etkilerine. Buyurun hanımefendi. Şimdi estetik program bitti, yemek programına geçtik. Kaynanam olur musun? Yok neydi? Gelinim olur musun? Evet buyurun hanımefendi. Kaynatam olur musun? He.
Biz de kendimizi karı sanıyoruz. <laughs>
Buyurun. Bu itiraf tarihe geçti ey kadınlar.
Ha bu yemeklerin üstüne karı mıyım diyemem yani.
Bir daha dedi ben menemen yapmam dedi.
Asla bir daha yapmam bunun üstüne.
Buyurun, buyurun. Bu menemen üstüne menemen koklanmaz dedi.
Ben de kendimi melemen yapıyor sanıyorum.
Ama bak kendisine bütün erkekler adına teşekkür ediyorum. Böyle öz eleştiri yapan bir hanımefendi şu anda soframızda. Bu benim için mübarek bir insan. Hoca Efendi Hazretleri. <laughs> Tam o kıvamdayım. <laughs> Buyurun, buyurun. Yalan mı Savaş? Yemek yanıp geliyor.
Haklısınız.
Yanık yemek diyor ki ben onu bilerek yaptım.
Aynen öyle sultanım.
Niye? Diyor ki o ayrı bir tat veriyor. <laughs> Desene lan ha bunu yaktın. <laughs> Yalan mı? Bak işte. Yakalamışız, konuştun la. Bu botoks etkisi de yok canım
O kadar da karılara yüklenmeyin yani. Şimdi iki tane bir şey dedik diye.
Aha bak şimdi işte damar çıktı ya, ayılmaya başladı.
Evet.
Biberi getir la.
<laughs> Biberin etkisi geçiyor.
Aynen. Ha biberi getir, takviye edelim ona.
Bak, bu klasik ama.
Evet.
Ya hani ne tür çiçektir de bir kaktüs olabilir ama ya <laughs> üzerine oturmadığı sürece kaktüs bir adama bakmaz.
<laughs> O çiçek değil ki.
Neyse çiçek veriyor.
Ha, onlardan var.
He. Yani onlarsız olmuyor. Şimdi Muhsin abi öyle değil mi? Yani Muhsin abimiz var burada, kıymetli hocam var. Ben hanımlara hiçbir şey diyemem. Korkarım hanımlardan. <laughs> Ne işime gerek başıma iş alayım yani. <laughs> Ha şimdi düşün. Ha burada Gökhan karşımda duruyor. Efendim şimdi Kazım, sakallı makallı adam. Hep hayat onlara bakmakla mı geçecek lan? Bir yerde Allah vergisi, bir yerde katma değer vergisi olacak iş mi? Onun için kadınlarla aramızı iyi tutalım uşaklar. Arada sırada yağ çekelim. Öyle değil mi? Ama hakikaten yani Allah için kadınları Allah iyi ki yaratmış ya. Düşünsene bir sürü Adem.
Ha bu erkekleri kandırmak ne kadar kolay biliyor musun?
Ha buyurun ha. Ha.
Niye biliyor musun?
Ha, de bakalım.
<laughs> Her gün diyeceksin ki ben bu yemeğe daha güzel.
Ulan yok zaten ben bir huylanmadım değil. Nerede huylandım? Gaz veriyorlar bana devamlı, ben bu yemeği ben yapıyorum. Neden şimdi ben onu düşündüm demin ha. Herkes de çok iyi çok iyi falan filan. Bir huylanmadım değil.
Ben sana bir itiraf daha.
Ha, tamam işte bravo, tebrik ederim. Ama tebrik ediyorum.
Yapar mısın yapmaz mısın?
Tebrik ederim. Neyse 50-50 oldu bak yine güzel. Anlaştık ama masada değil mi?
<laughs> Anlaştık evet.
Ve kavgaya gerek yokmuş yani. Bu kadar basit ya.
Yani.
Allah Allah. Biraz sizden biraz bizden.
Aynen öyle.
Bu kadar. Ne olmuş yani?
Öğleden sonra bizden bak. Kuru fasulye <laughs> bizden oluyor.
Ha, sen öğlen kuru fasulye getirdiğin zaman ben sana soracağım ha burada bir şey. <laughs>
Onun da çekimini evet.
Onun da çekimi var. Ha burada kameramanımız var hanımefendi. Ha, o kuru fasulye de hesaplaşacak.
Gözünü seveyim ne kadar baharat varsa önüme getir.
Ölür müsün, öldürür müsün onun?
Tık tık. Ne yaparsan yap her şey senin.
Onun adı da
Aa mutfak oraya.
o programın adı da Ölür müsün, öldürür müsün? <laughs>
Yok. Ondan sonra yer misin yemez misin?
Yemez.
<laughs>
<laughs>
Lan gülmekten yemek yemedik ha.
Ay vallahi.
Allah güldürsün ya vallahi.
6 aylık güldük yani. <laughs> 6 ay daha somurturuz biz.
Tamam. 6 ay güldüysen mesele yok. Ha şimdi Belçika'da bu muhabbet var mı?
Ay.
Nerede? Yok ya.
Bak ne güzel bizim Türk milletinin güzelliği buradadır ya. Bu hakikaten böyle.
Arıyoruz böyle muhabbet.
Dünyanın neresine gidersen bu millet gibi millet ya birazcık bir sıkıntılarımız var. <laughs> Şimdi dur gene bam telime kendi kendimi tahrik etmeye başladım. Yok canım yani benim televizyonda dediğim bir laf var. Bu dünya bizim olacak Türklerin. Niye herkes uzaya çıkacak biz hala burada kalacağız. Bize bırakacaklar burayı. Hadi ne haliniz varsa görün diye de. Ama muhabbette, adamlıkta, dostlukta yani Türk milleti üzerine yok ya.
Can kurban.
Allah amin. Allah devletimize, milletimize, bayrağımıza, ordumuza zeval vermesin. Afiyet olsun.
Allah Allah.
Amin.
Eline sağlık.
En
Son 2, 3, 1. Evet. Şu anda Nurgül Hanımefendi'den görüşleri alıyoruz. Büyük bir gerilim yaşıyor. Botoksu devam ediyor. Program devam ediyor. Evet. Ne düşünüyorsunuz? Biraz önce bir şey dediniz.
Hanımlar sizden çok özür dileyerek.
He, evet.
<laughs> Sultan Baba gibi her eve lazım. Kesinlikle her eve lazım.
Teşekkür ediyorum. Bak gördünüz mü? Tabii ben bunu övmeden duramayacağım yani. Vallahi maşallah. Beyler, ha bura var ya. Hatta Çağlar Öküzü. Oğlum otlamayı bırak. Sen anladın onu ya. Bunu yayınlayacağım sırf senin için ha. Neyse. Tamam kapatalım oğlum. Mesaj alınmıştır kesin.
Laf yok, laf yok. Bitti.
Evet, evet. Yeni bir şey daha geliyor. Bir şey Kabiri evet.
Şok şok şok.
Az sonra. Ha şimdi. <laughs> Ha şimdi. Evet dinliyoruz.
Vallahi uçtu gitti. Vallahi uçtu gitti.
Bak.
Ya Cihan da iyice dibime girdin ya.
Evet. Gördüğünüz gibi botokslu kadının dramı. Şimdi daha kendine daha gelmediği için biber yakar mı?
Yakay da.
Tamam. Oo. Bak gördünüz değil mi?
Fena yakay.
Ha işte. Karadeniz'de olsun demişler çamurdan olsun. Bu kadar basit.
Ay.
La gözüne sokma onu ya, biber <laughs> yakarsın.
Sokmayayım ne yapayım ağlıyorum.
Ha. Ama bak yanaklar oldu ala.
Ötü kendinden getirdim o kırmızı yanaklarını.
Ha tabii aynı Haydi vardı ya, Haydi. O keçilerle geziydi ya, sen de orada bir Çağlar'la gezdin. İyi işte idare eder de. Ama yiğit adamdır ha. Ha burada bir de hanımefendileri de çek bak. Hocam kalkma, rahatsız olma.
Ay.
Ben şöyle gördüğünüz gibi kıymetli hocam, her zaman saygı duydum. Hocam elinizi öpün. Öğretmenlerin eli her zaman öpülür. Saygıda kusurumuz yoktur. Asla. Burada bir tane hanımefendi var. Nasılsınız hanımefendi? Sizin görüşlerinizi alayım.
Sessiz kaldım.
Anladım ben onu. Ve Muhsin abimiz var. Emekli emniyet amirimiz Muhsin abi. Bak sabah sabah <laughs> abim benim. Görüyorsunuz değil mi? Şu mutluluğa bak. Şenol'um var. Ofli hemşerim. Ula <laughs> Ofli. Aa bak buraya dur. Abi de arada da kendini de göster. Sevaptır ha. Seni bir görsünler.
Tamam sağ ol.
Bak. İşte mesele bu kadar basit.
Evet.
Bu kadar insanlar gülmeyi bilmiyor ya. Ne ölmeyi biliyorlar ne gülmeyi biliyorlar arkadaş.
Ay.
Herkese selam.
Bak ölmeyi bilmiyorlar. Gülmeyi bilmiyorlar. Bölmeyi bilmiyorlar. İnsanın sıkıntısı bu.
Aynen.
Hüzünü de bölüşeceksin, sevinci de bölüşeceksin.
Buraya geldim ne hüzün kalıyor ne bir şey.
Memnun musunuz?
Çok şükür. Çok.
Pandemi günlerindeyiz. Kalperen Ocağı'nda. Kahramanımız Sayın Nurgül Hanımefendi. Kaynatam olur musun, başıma bela olur musun programı. Bir kadın adam herif programı ettik. Botoks'tan girdik değil mi? Estetik, yemekten girdik falan. Muhabbetler yaptık. Şimdi güzel yemeğin sırrını vereceğim kadınlara. Güldük, eğlendik. Öyle misin abi?
Evet.
Şimdi güzel yemeğin sırrı şudur. Kadınlardan ricamız, şimdi dedim ya, kadınlar bir kere öz eleştiri yapacak. Yemeği yakıyor, getiriyor, diyor ki onda diyor ayrı bir tat olsun diyor öyle yaptım. Yalan, yaktın onu. Ya da ceset gibi bir şey getiriyorlar. Mezarlıklarda yani sanki yeni gömülmüş cesedi çıkarmış. Ha bu diyor, niye kokuyor? Diyor ha bunun diyor özelliği odur. O da yalan. Şimdi bazı kadınlar da vardır ki ha bunun gibi değil, bunun tam tersi mezarlıklar müdürlüğü gibi, müdürleri gibi böyle surat asık o sofrada, yemekte. Bu tabi beceremiyor onu, botokstan kaynaklı. <laughs> Evet. Şimdi güzel yemek yapmanın sırrı hocam, katılır mısınız? Hanımlar güzel yemek yapmak şöyle başlıyor. Doğanın, tabiatın verdiği bütün nimetlere saygı duyarak, yaratıcıya şükranlarımızı sunarak başlarız ve ölü eti yedirmemek gerekiyor. Ne demek o? Yemek yaparken hanımlar genelde hep gıybet ederler. Hele bir iki kadın bir araya geldiği zaman ha orada fasulye mi yapacak ne bileyim. Ne yemeği yapalım? Pırasa, ıspanak, bamya, fasulye. Katar salçayı konuşur. Fatma ha böyle dedi, Ayşe böyle etti, bilmem ne böyle yaptı, öyle mi?
Aynen.
Heh. Sonra o yemek istediği kadar lezzetli olsun, ölü eti hükmünde olur. Yani gıybetsiz yemek yapıldı mı o yemek, emin olun, yemek yapmayı bilmeyenlere de tüyo olsun, çok lezzetli gelecektir. Katılıyorsunuz mu hocam? Ya, bu da programın son cümlesi olsun. Doğru mudur? Ha, evet, hepinizi seviyoruz. Kendini de göster kıymetli kameraman kardeşim.
Çekeyim ben.
Savaş kardeşim. Sen çek onu, çek. Şenol sen ne düşünüyorsun?
Ve savaş, daha doğrusu savaşı ne düşünüyorsun ha bu konuda? Bir konuşuk et ha.
Sultanım, bitiş muhteşem oldu. Dediğiniz gibi lezzeti veren o ölü etini koymazsak muhteşem olur yani.
Evet, ölü etini mümkün mertebe lütfen soframıza kadınlar getirmeyin.
Lütfen getirmeyin ya.
Ya getirmeyin. Yani biz o ölüyü kokusundan anlıyoruz la.
Aynen öyle sultanım.
Da.
İstirham ediyoruz kendileri.
Ha bir de işin kötü tarafı ölü bazen anamız oluyor. <laughs> Bazen babamız, kardeşimiz.
Ama şu an siz kadınları hepten gömdünüz.
Yok ben ama dedi.
Öldürdünüz.
Bak şimdi kadınsız olmuyor. Bak burada sen olmasaydın şimdi biz bu kadar gülebilecek miydik? Yok. 40 yılın başı bir yakalamışız bir tanesini. Hazır konuşturduk o kadar.
Allah razı olsun vallahi evet.
Ya nedir yani? Muhsin abi konuşursak bu kadar anlatmazdı.
Şimdiye kadar böyle bir dobra birisini görmemiştik sultanım.
O hocamın korkusundan ne diyecek ha?
Evet, şimdiye kadar böyle bir dobra birisini görmemiştik.
Vallahi helal olsun. Tebrik ediyorum. Ama tabii ki burada kadın erkek hepimiz eşitiz. Öyle bir ayrım gayrım yok.
Evet.
Yani öyle bir şey yok. Hatta ben kadın erkek eşittir demiyorum. Kadınlar daha üstündür diyorum. Bak daha ne yapayım ya? Allah Allah o kadar. Sonra beni kahveye sokmayacaklar ha. <laughs> Tamam, öpüyorum hepinizi. Hadi bakalım.
Ay.